Merhaba arkadaşlar. Windows on kurulumunu tamamlamıştık. Ne demiştik? Buradaki dil ayarları için Language Settings yazdığımızda buraya dil ayarlarımızı, dil paketimizi yükleyip Language Settings, yani dil ayarları menüsüne gidip buradan görüntüleme dilini Türkçe yaparsam şayet, Türkçe yaptım. Buradan yukarıya seçtiğiniz takdirde artık makineniz, bakın şöyle gördüğünüz gibi Türkçe olmuş oldu. Yani daha önce farklı bir dil indirenler buradan düzenleme yapabilirler. Fark etmez, yani indirmiş olduğunuz dil daha sonrasında Windows tarafında değiştirilebiliyor. Yeter ki oradaki dil paketini yükleyelim. Şimdi bu dersimizde Fortinet, Fortigate'in Fortinet ürünü FortiGate'in Drive üzerinde paylaşım sanal imaj linkini sizlerle paylaştım. Buradan indirme işlemini yaptıktan sonra hatta şöyle birlikte indirelim arkadaşlar. Herhangi bir tarayıcı üzerinden indirme işlemini başlatalım. Örneğin şuraya bakın, şurada paylaştım sizlerle. Sadece buraya gelip indir dediğinizde FortiGate'in sanal imaj dosyasını indireceksiniz ve indirdikten sonra bakın şurada indirilenler alanına ben şuraya RAR dosyasını buraya çıkar diyerek ya da klasöre ayıkla diyerek burada oluşturmuş olacaksınız. Şu kadar boyutu fazla yüksek bir şey değil arkadaşlar. Yaklaşık işte kırk megabaytlık bir şey. Açtığınızda, içini açtığınızda bakın şurada O V F dosyası var. Bu O V F dosyasının içinde şurada e, sanal dosyayı import edebileceğimiz alan mevcut. Sadece yapmamız gereken işlem buradan buradaki dosyayı çalıştırmak. Yani zaten bizim için VMware tarafıyla entegre geldiği için e, burada indirdikten sonra biz direkt import edeceğiz. Yani makinemizi buranın üzerine kuracağız. Dosyalarımızı buraya çıkardıktan sonra arkadaşlar, burada önemli olan şuradaki FortiGate V M altmış dört O V F dosyası. Bunu çalıştıracağımız zaman direkt olarak VMware aracıyla konuşabildiği için VMware içine import edilir, edilir vaziyette gelecek. O yüzden ben bunu indirdikten sonra indirilenler aşamasında RAR'dayken direkt olarak klasörü ayıkla diyerek bunu burada çalıştırabilirim veya WinRAR üzerinden de açabilirim. Sadece indirdikten sonraki kısımları göstermek amaçlı şuradaki O V F dosyasının altında, Fortinet O V F dosyasının altında V M altmış dört O V F'yi çift tıklayarak çalıştırıyoruz ve VMware üzerinde açıyoruz. Bakın şurada VMware Workstation üzerinde ve tamam diyorum. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar lisans sözleşmemizi kabul ediyorum. Zaten aynı şekilde VMware ile entegre olduğu için yeni bir makine, makinenin adını belirlememi istiyor. Ben buna diyorum ki FortiGate ve Browse olarak da dokümentin altında Virtual Machine FortiGate olarak kalsın. Önemli değil. Import etsin. Şu anda FortiGate aracımı import ediyorum arkadaşlar. Bakın buraya geldi. Artık buradaki network adaptörü, bizim oradaki şekildeki Network adaptör ayarlarını yapılandırabileceğimiz FortiGate ürününü sadece import etmiş olduk. Yani VMware Workstation içine makinemizi import etmiş olduk. Bir de ne var üzerinde arkadaşlar? Windows on cihazım var. Şimdi artık bundan sonraki aşama buradaki topolojiyi oluşturmak, sonrasında sanal bağlantıları, network ayarlarını yapılandırmak ve buradaki cihazla buradaki cihazı konuşturup aradaki artık daha sonra artık e, farklı bir Windows on cihazı atıp bunları FortiGate üzerinde yönetimi nasıl yapılır ve FortiGate'in bize sağlayacağı avantajlar nelerdir? Bunların ayarlarını da FortiGate cihazımız üzerinde yapılandırıyor olalım. Bu dersimizde FortiGate sanal importu, sanal imaj import işlemini tamamladık. Sanal imajımızı aynı zamanda eğitim içerisinde sizlerle buradaki Drive linkini paylaşacağım. Oradan bu sanal imajı indirip import adımlarını sizler de yapılandırabilirsiniz. Sadece Edit Virtual Machine Settings'te daha sonra değişiklik yapabileceğiniz Options kısımları, eğer e, dizininizi farklı bir alana taşımak isterseniz veya isminizi değiştirmek isterseniz de buradan yapılandırma işlemi yapabiliyorsunuz. Buradaki network adaptörleri hangi seçeneğe göre ayarlayacağız ve bunu Windows on cihazımın konuşması için neler yapacağız? Oradaki seçenekleri de daha sonra düzenliyor olacağız. Bu dersimizde FortiGate sanal imaj dosyamızı nereden indirebiliriz ve indirmiş olduğumuz bu sanal imaj dosyasını VMware Workstation aracımıza nasıl import ederiz? Bu işlemi görmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.